Vloggio kanalından herkese merhabalar.
Evet, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün en çok merak edilenlerden Erasmus bavulunda ne olmalı sorusunun cevabını beraber arayacağız. 10 maddede size açıklamaya çalışacağız. Deneyimlerimizden de yola çıkarak. Valiz doldurma zamanları da çok sıkıntılı olabiliyor. Hepinize kolay gelsin diyoruz öncelikle. Yani doldur boşalt çok zor zamanlar biz de yaşamıştık maalesef.
Kolay gelsin.
Ben lazım oluyor.
Bize geldi.
<laughs> Oldu.
Yanında mantı götüren duymuştum mesela Kayserili.
Biriktirdiğiniz her para bir geziye gidiyor gibi düşünün.
Öncelikle şunu belirtmemiz gerekir ki bavulunuzu hazırlarken gideceğiniz ülkenin koşulları, özellikle kalacağınız yurdun size neler sunduğu çok önemli.
Evet, önceden giden bir arkadaşınız varsa <laughs> onu sormanız çok çok iyi olacaktır. Ama ben sizin için de fikir oluşsun diye kendi yurt odamda şöyle bir yerlere ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bizde mesela çarşaf, yatak örtüsü falan vardı. Ben rejide kaldım. Kutay da Belvedere'de kaldı.
Bizde mesela mutfak vardı, Dilşahlar'da yoktu. Bu bavulunuza ne koyacağınızı etkileyebilir.
Evet, o zaman hızlıca size de yardımcı olacağını düşündüğümüz 10 maddede Erasmus bavulunda ne olmalı kısmına geçelim. İlk maddemiz dosyalar.
Kesinlikle çok önemli çünkü kayıt olduğunuzda okul mutlaka dosyalarınızı soracak. Hatta gümrükte başlıyor dosya sorma işlemi ve bir tanesi bile eksik olsa sıkıntı olabilir.
Evet.
Şu an korona döneminden dolayı kopya kabul ediyorlardı ancak o normal zamanda orijinal dokümanlar oldukça önem arz etmekte.
Evet, özellikle kabul mektubunda yine orijinal olan lazım oluyor. İmzalı halde size gelmiş olan. Yani bu tarz şeylere çok dikkat edin. Özellikle okulunuzda falan irtibat halinde olun. Ne istediklerinden emin olun. Bunun dışında vesikalık fotoğraf falan da çok işe yarıyor.
Kesinlikle.
Yani oturma izni falan alacaksınız oraya gittiğinizde. Bu gibi şeyler lazım olabilir.
Akbil'de bile isteyebilirler. Türkiye'de isteniyor.
Doğru. Yani bu şekilde dosyalar kısmına kendi dosyalarınıza göre özellikle dikkat edin. İkinci madde ise nakit euro. Bu genel olarak yurt dışı gezilerin vazgeçilmezi sanırsam.
Kesinlikle.
<laughs> Sanırsam.
Yani uçaktan indikten sonra mutlaka şehir merkezine ulaşmak için paraya ihtiyacınız var ve Euro kesinlikle Avrupa'da bozdurulabilecek en değerli para.
Evet.
Yani en kolay bozdurulabilen para.
Kesinlikle.
Ondan sonra bir şekilde para bulabilirsiniz ancak elinizde mutlaka nakit euro bulundurmanız çok önemli. Bizim çok işimize yaramıştı.
Evet. Bazı yerlerde sadece nakit geçtiği bile olabiliyor bazı Balkan ülkelerinde.
Kesinlikle.
Ayrıca şöyle de bir şey var. Tabii ki komisyonsuz çekmeniz için çok zor olabiliyor bazı bankalarda. Çok fazla komisyon kesebiliyor ya da hafta sonuna denk geliyorsunuz, tatile denk geliyorsunuz, fark edemeyebiliyorsunuz. Türkiye saatiyle de düşünmeniz gerekiyor. Bu açıdan banka biraz sıkıntı olabiliyor. İlk zamanlar nakit euro taşırsanız sizin için iyi olacaktır. Bu arada bankalar demişken tabii ki komisyonu en az olan bir kart seçmeniz lazım. Yani yoksa da o sizde o bankaya ait bir kart. O bankaya ait bir kart seçerseniz sizin için iyi olur gitmeden.
Biz mesela Yapı Kredi açmıştık.
Evet.
Çünkü Romanya'da Unicredit vardı.
Aynen.
Sen bahset istersen.
Ülkelere göre değişen bir şey bu. Ancak bizim bildiğimiz TEB Bankası'nın komisyonsuz çekme imkanı var. Biz Yapı Kredi kullandık Romanya'da.
Evet.
Neden? Çünkü Unicredit'le anlaşmalı, hatta Unicredit'in sahibi olduğu Yapı Kredi bu anlaşmalar ve işbirliği sayesinde komisyonsuz para çekme imkanı sağlıyor. Yalnız kur farklarına dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet. Ülkeden ülkeye biraz değişiyor bu kısımlar. Evet, nakit euro ve banka olaylarını geçtikten sonra biraz daha relakslaşıyoruz ve ilaçlara geliyoruz. İlaçlar da aslında önemli bir konu. Ama bazı ilaçları belki Türkiye'de alabildiğiniz ilaçları raporla almanız gerekiyor olabilir. Orada bulamayabilirsiniz. Özel ilaçlarınız, lensleriniz, lens suyularınız ya da ne bileyim hani gözlük falan kullanıyorsanız bunlar tabii ki de bavulunuzda olması gereken elzem şeylerden.
Evet. Kronik hastalığınız varsa mutlaka ilacınızı unutmayın. Astım olur, göz rahatsızlığı olur ki bizde olan bir şey.
Evet, kesinlikle.
Onun dışında yanınızda mutlaka bir mide bulantısı ilacı, baş ağrısı ilacı,
Evet. Yanık kremi hatta.
yanık kremi, evet, başımıza geldi.
Yani gerçekten lazım oluyor. <laughs> Oldu.
Bunun dışında bir de şu tavsiyede bulunacağım. Takviye ilacı mutlaka alın. Bu enerji veren bir tane ilaç olabilir. İlaç olmayan balık yağı gibi, Supradyn gibi.
Balık yağı falan gibi bir şeyler. Vitamin alabilir.
Çünkü yoğun gezi yaptığınız zaman bunlara ihtiyacınız oluyor.
4 numaraya geçiyoruz. 4 numara ısıtmak için aslında kahve makinesi. Yani su ısıtıcısı, kettle gibi küçük şeyler bulabilir misiniz bilmiyorum ama genelde bunlar biliyorsunuz daha büyük oluyor. Bavula sığmayacak boyutta oluyor. Gittiğiniz yerde de mutlaka tabii ki de vardır. Yani her yerde bulabilirsiniz. Fakat mesela Romanya'da en ucuzu 100 liraydı. Su ısıtmak için kahve makinesi kullanabilirsiniz. Bahsettiğim kahve makinesi şurada bir yerlere ekleriz.
Aynen.
Yani küçük olan, hani böyle bastığında sadece 1 ve 0 olan, hani aç kapalı şeklinde çalışan bir şey. Sadece tek şeyi işte durmuyor kettle gibi. Sizin bakmanız lazım. Su kaynadığında başında durmanız lazım. Hem Türk kahvesi yapabilirsiniz hem de su kaynatabilirsiniz bu sayede.
Bizce bu dezavantajın yanında birçok avantajı vardı.
Kullanışlıydı.
Biz çok memnunduk bunu getirdiğimiz için.
Evet. Özellikle küçük olması iyiydi yani. Bir diğer maddemiz ise para kesesi. 5 numara. Yani para kesesi neden? Çünkü nakit euro ile bağlantılı olarak sizin kendinizi güvende hissetmeniz lazım bu kadar parayı veya kartları taşırken. Özellikle farklı bir ülkedeyken insan kendini güvende hissedemiyor. Yani
Maalesef. Çünkü maazallah bir şeyiniz çalındığı durumda hiçbir yere gidemeyebilirsiniz.
ne yapacağınız evet.
Oranın dilini, kuralını bilmiyorsunuz. Bu sebeple bizim daha farklı bir yerdeyken çok daha dikkatli olmamız lazım. Avrupa ülkesidir, medeniyet beşiğidir deyip geçmeyin. Her şey olur.
Hiç öyle olmayabiliyor. Yani burada da illaki böyle şeyler olabiliyor. Yani Türkiye'de de oluyor, her yerde oluyor aslında ama sizin bilmediğiniz bir ortam olduğu ve kendinizi nasıl ifade edeceğinizi bazen dil de bilmediğiniz için özellikle bilemediğiniz için nasıl ifade edeceğinizi daha da zorlanabiliyorsunuz. Bunun da önüne geçmek için ilk zamanlar para kesesini yanınızda bulundurursanız biraz daha güvende hissedeceksinizdir. Özellikle seyahate çıkacaksanız tren garları falan çok da emniyetli yerler olamayabiliyor maalesef.
Evet, benim öyle bir fikrim yoktu hiç mesela. Dilşah sayesinde ben de para kesesi aldım yanıma ve gerçekten çok önemliymiş.
Evet, 6 numarayla devam ediyoruz. Burada yedek telefon öneminden bahsedelim. Yedek telefon neden önemli?
Yedek telefona Türkiye sim kartını takıyorsunuz ve bankayla vesaire bir kurumla iletişim halinde olmanız gerektiğinde Türkiye numarasına SMS geliyor.
Evet.
Ve bu SMS'ler gerçekten çok önemli oluyor. Bazen bankacılık, yani internet şubesinin şifresini unutabiliyorsunuz vesaire durumlar karşınıza çıkabiliyor. Bu SMS'lere ihtiyacınız var. Eğer çift sim kartı olan bir telefon kullanıyorsanız iki sim kartını da takabilirsiniz oradaki ülkenin ve Türkiye'nin. Ama yanınızda yedek bir telefon bulundurmak.
Evet, küçük yedek telefon. Evet, gelelim giyim konusuna. Giysi tabii ki de klasik kıyafetiniz, iç çamaşırınız, çorap, ayakkabı, terlik, tayt, bu gibi şeyler olacaktır. Gittiğiniz ülkenin o anki şartlarından çok ileride ne beklediğini de biraz bakın. Kaç aylık gidiyorsanız o süreçte nasıl olacak onu da düşünerek gidin. Mesela bizim gittiğimizde Mart ayıydı Romanya. Çok soğuktu.
Evet.
Aşırı soğuktu yani. Bahar dönemi gitmemize rağmen. Çok soğuklar yaşadık. Soğuğu çok soğuktu. Sonra birden çok sıcak oldu.
Tabii. Yani gideceğiniz ülkenin iklimine çok dikkat etmeniz lazım. Mesela Portekiz, İspanya, İtalya gibi bir ülke daha ılıman olabilir. Ancak Almanya gibi, Norveç, İsveç gibi yerler çok daha sert geçebilir. Şahsen Romanya'da bir anda hava değişti ve kuru bir havaydı.
Evet. Kesinlikle.
Buna uygun kıyafetler yanınızda bulundurun.
Bir diğer konu ise kişisel bakım aletleriniz, makyaj malzemeleriniz, tırnak makasınız vesaire. Bu gibi kişisel şeyleri tabii ki yanınızda bulundurursanız iyi olur. Özellikle makyaj malzemeleri <laughs> neden önemli? Biraz daha pahalı olduğu için tabii ki de. Yoksa orada her şey var. Gideceğiniz ülkede de muhtemelen her şey olacaktır. Sadece harcamalarınızı en aza indirmek için böyle şeyleri de yanınızda bulundurursanız iyi olur.
Evet. Erkekler için de aynı şekilde tıraş makinesi veya jilet yanınızda bulundurun. Berberler de çok pahalı.
Evet. Ne kadardı mesela?
Bu
Bahsedelim Romanya'da.
ne kadardı? En ucuzu 70 liradan başlıyordu ve çatır çutur kesiyordu yani açıkçası söylemek gerekirse. Yani sakal için giderseniz de benzer ücretler ödeyeceksiniz.
Bir diğer önemli konu ise katlanabilir küçük saç kurutma makinesi. Bizim için saç kurutma makinesi önemliydi bayağı. İkimiz de çok fazla kullandığımız için. Ama siz kullanmıyorsanız tabii önemli <laughs> olmayabilir. Ama katlanabilirlerden almıştık da.
Tabii doğru.
Bayağı kullanışlıydı onun için.
Seyahatlerde çok avantajlı oluyor. Küçücük bir çantaya bile sığdırabiliyorsunuz.
Evet, bu da aklınızda bulunsun. Onun dışında son olarak böyle özlem duyabileceğiniz bir tat yanınızda bulundurursanız sizin için çok iyi gelebilir. Bazen gerçekten böyle özleyebiliyorsunuz bazı şeyleri, ev sıcaklığını falan. İyi olur. Hem de yurtta yemek yapacaksanız sizin için yardımcı olur.
Ben mesela şahsen çayı özlemem diyordum ama yanımızda çay götürdük ve bayağı kana kana içtik.
Evet. Hem de arkadaşlarımıza da tanıttık siyah çayı.
Ondan sonra Bir tane daha örnek vereyim. <laughs> Aynı şekilde reklamını da yaptık. Siyah zeytin, annem Bursalı olduğu için çok sevdiğim bir şeydir. Ve yani bayağı ayırırım siyah zeytinin tadını. Yanımda götürdüğümde çok memnundum ama bitti. Orada Gemlik zeytini satan bir yer buldum. Ancak burada 20-30 liraya aldığım şeyi orada kilosunu 120 liraya aldım. Yani aldım çünkü yani canım çekti. Nişa da alıştırmıştım. Ancak böyle kazıklanabilirsiniz. Dikkat edin.
Yani orada da Türkler satıyor hatta ama tabii ki daha pahalıya satıyorlar haklı olarak. Bir yandan da notlara bakıyorum konuşurken. Yani tarhana mesela, tarhana da bizim işimize çok yaramıştı.
O aşırı yaradı.
Aşırı kolay, pratik bir çorba ama kendinizi iyi hissetmenizi sağlayan bir çorba. Özellikle hastayken.
Müthiş bir tadı var yani.
Yani tarhana da pratik bir şey oluyordu. Onun dışında işte dediğim gibi salça, kırmızı pul biber olabilir. Yani buradakiler çok daha iyi oluyor. Açıkçası boya falan ucuz bir şey almaktansa buradan götürürseniz güzel olur. Yer varsa neden olmasın.
Yanında mantı götüren duymuştum mesela. Kayserili ve mantı yiyor yani.
Evet, kuru mantı falan olabilir, konserve olabilir.
Kuru mantı götürüyor yanında. Kendi damak zevkinize göre yanınıza bir şeyler alın.
Ya çünkü sürekli dışarıdan yemek çok pahalıya denk geliyor maalesef. Yani ilk zamanlar olabilir tabii bir düzeniniz oturana kadar ama sonrasında yurtta biraz biraz arkadaşlarınızla beraber yemek yapmaya başlarsanız çok daha iyi olacaktır sizin için. Biriktirdiğiniz her para bir geziye gidiyor gibi düşünün. <laughs>
Evet, kesinlikle.
Bu şeyler sığmadıysa da çok üzülmeyin tabii. Her yerde Türkler ve Türk marketi var dediğimiz gibi. 10 maddeyi bitirdik. Bunun dışında çok çok önemli, mutlaka önemli dediğiniz ama bizim saymadığımız bir şey varsa, unuttuğumuz bir şey varsa kusura bakmayın. Alta yoruma eklerseniz bizim için de çok daha iyi olacaktır. Bundan sonraki seyahatlerimizde de düşünürsem. Ekstra olarak bahsedeceğimiz küçük şeyler var. Mesela ısıtıcı bantlar. Özellikle hasta zamanlarınızda yardımcı oluyor.
Ya da üşürseniz koyun dursun.
Ya da evet, Romanya gibi çok soğuk olan ülkelere gidiyorsanız seyahatlerde yine çok yardımcı oluyordu.
Evet.
Diş fırçası mesela seyahat boyu alabilirsiniz. Yani diş macunu falan böyle şeyler orada da tabii ki de bulunuyor. Yani bulabileceğiniz şeyler, sadece öyle ekstra öneri olsun diye bahsediyoruz. Küçük bir tencere yanınızda olabilir.
Evet. Orada şöyle bir ikilem var. Küçük bir tencere uygun bir fiyata alabilirsiniz. Sağlıklı ve dayanıklı olmayabilir. Ya da bir tane alırsınız ama bu sefer çok büyük para, yüksek ücretler, fiyatlar ödeyebilirsiniz. Evden götürmek daha avantajlı olabilir eğer yeriniz varsa.
Aynen, yeriniz yoksa da arkadaşınızla beraber şöyle uygun bir şey alabilirsiniz. Onun dışında powerbank olabilir. Powerbank oradan almıştık. Hemen hemen aynı fiyataydı burada, yani Romanya'yla.
Ama yeriniz varsa, para harcamak istemiyorsanız ve seyahatlerde kesinlikle çok ihtiyaç oluyor. Bir tane power bank bulundurun yanınızda.
Evet, yani lif, havlu, yüz yıkama jeli gibi şeyler orada da var. Eğer yeriniz varsa koyabilirsiniz dediğim gibi ama çok çok olmasa da olur. Bunlardan vazgeçebileceğiniz şeyler yani.
Bu şekilde başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Benim yok. Yeterince doldurduk valizimizi zaten.
Evet, yani umarız çok keyifli bir Erasmus dönemi geçirirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.